Alınan kararlar günlük, saatlik, kısa vadeli kararlar değil de ömre dair, hayata dair kararlar ise, yani bir yaşam tercihi, yaşam tarzı biçiminde gelişen kararlar ise sonuçları dünya, ahiret biçimindeki boyutta ele aldığımızda o zaman acelecilik daha bir korkunç sonuçlara yol açıyor. Cenab-ı Hak kafirleri tarif ederken اِنَّ هَؤُلَاءِ يُحِبُّونَ الْعَاجِلَ. Bu kafirler var ya, bunlar acele olanı seviyorlar. İvedi olanı seviyorlar. وَيَذَرُونَ الْآخِرَةِ. Ahireti ise bırakıyorlar. Bana buradaki lazım, şimdi hemen buradakiyle ilgileniyorum. Deseniz ki ölüm var, ölüm sonrasına dair de bir şeyler düşün. Ölümle birlikte buraya odaklandığın her şeyle arandaki irtibat kaybolacak. Öteye dair konuyu açtığınızda onlar onu arkaya atıyorlar, umursamıyorlar. Cenab-ı Hak inne haulâi yuhibbûnel âcile inne haulâi yuhibbûnel âcilete ve yezerûne verâahum yevmen thakîlâ. Bu ivedi olanı seviyor ve geriye ağır bir günü bırakıyorlar. Zor, sıkıntılı bir günü ise bırakıyorlar, umursamıyorlar, umurlarında değil. Aynı ivedi hamle yapan kimsenin sonucu ne olacaksa olsun demesi gibi hayatı tek bir hamlede ziyan etme tutkusu, öyle bir acelecilik ki bütün hayatını yakacak olan türden, cinsten. Tabi Allah Azze ve Celle bunu o kuluna tekrar tekrar yaşatır, tekrar tekrar yaşatır. Aceleci kararların sonucunu düşünmeden, önden ölçmeden, biçmeden, tartmadan, acelecilik üzere gelişine, topun gelişine, duyguların gelişine yaşamanın kişinin akıbetini karartacağına dair ona nice tecrübeler yaşatır ki kul eğer kendisini kontrol etmeye, insanlığını devreye koymaya, akleden kalbini devreye koymaya karar alacak, niyet edecek olursa ıslah olmaya başlasın. Bu yaratılışımızda var olması onu aklamıyor. Bazıları öfkeyi de aynı şekilde. Ben asabiyim diyor. Yaratılışından geldiği için asabiyetini rahatça yaşayabileceğini, kendisinin yapabileceği bir şey olmadığını demeye getiriyor. Halbuki hepimizde benzer duygular var. Kimi bazı duygular özelinde daha çok sınanıyor.
Yani o sınavı onun o boyutta ilerliyor olabilir. Bir başkası da yine duyguların bir başka çeşitleri üzerinden sınanıyor olabilir. 3-5 sene sonra roller değişebilir, bu kez başka duyguları öne geçebilir ve onlar üzerinden sınanabilir. Bunlar sınavdıkça sınav kitapçığındaki farklı sorular gibi sırasıyla önümüze gelir. Sorular karmaşık, bir başkasında aynı soru daha önce gelmiş olabilir. Ama her halükarda Allah Azze ve Celle hangi duyguyu bizde var etmişse etmiştir ama bize onu kontrol etmenin yolunu da öğretmiştir. Dolayısıyla biz kontrol tarafındayız. Akleden yanımızla sonuçlarını 1, 2, 3 yaşadığımız olumsuz duygularımızın bizi ittiği süreçlere daha tedbirli, daha temkinli, bu kez daha kontrollü yaklaşıp kararımızı doğru almayı yaşadıkça öğrenmemizi bekleyen Allah Azze ve Celle yaratıcımız var. Evet, Cenab-ı Hak hulikal insanu min acel buyuruyor. İnsan aceleci bir tabiatta aceleden yaratılmış diyecek kadar Cenab-ı Hak yaratılışımızda bunun varlığını ifade ediyor. Ve yine Allah Azze ve Celle وَكَانَ الْاِنْسَانُ عَجُولًا, İnsan acul dedi. Bu çok ciddi bir zaafımız. Yani ivedi tutkularımız, aceleci yaklaşımımız, sonuca bir an önce ulaşma dürtümüz, bunlar bizi çoğu kararımızda yanlış tarafa çekmeye çalışıyor. Ama biz aklederek uzun vadeli kalıcı sonuçlara yönelebiliriz. Bu ivedi ve kısa vadeli paslaşmalarda ani yaşanan, günlük yaşanan, haftalık yaşanan mecranın tükenişine de hayatımızda bir o kadar tanık oluyoruz. Bunları tükettikçe de artık farlarımızı daha ileriye, düşünce dünyamızı daha öteye ve kalıcı olan bir mecraya doğru özellikle akleden yanımız bizi sevk etmeli. Bu bizim insan olarak hayvanlardan ayrılan tarafımız. Biz düşünen, taşınan, akleden ve yaşadıkları üzerinden kendisini ıslah eden, yanlışlarını elimine eden, hangi duygular özelinde bu yanlışlara düşüyorsa bu kez bunları düzeltmeye yönelik kendisini kontrol etme becerisine sahip varlıklarız. Dolayısıyla evet, acele olan yanımız olduğu kadar akleden kalbimiz de var. Allah Azze ve Celle bizim acele olan yanımıza yaratılıştan değindiği gibi akleden yanımıza da değindi. Allah Azze ve Celle lehum kulubun la yefkahuna biha. Onların fıkheden, kavrayan, anlayan kalpleri var ama ne var ki kullanmıyorlar dedi.
O bakımdan aceleci olan yanımız bütün insanlar olarak bizde müşterek. Resulullah'ta var mı? Elbette onda da var. Allah Azze ve Celle dedi ki وَلَا تَعْجَلْ بِالْقُرْآنِ مِنْ قَبْلِ أَنْ يُقْضَى إِلَيْكَ وَحْيُهُ. Vahiyi sana gerçekleştirilmeden Kur'an'ı edinmek hususunda acele etme. Yine Resulullah'ta gördüğümüz vahyin ilk nazil olduğu zamanlarda bu kendisine gelen vahyi muhtemelen korumak hususunda yaşadığı kaygının etkisiyle iyice bellemek, çabucak kavramak için ağzıyla böyle dudaklarını kımıldatarak onu daha vahiy aldığı esnada söylemeye çalıştı. Dudaklarıyla hecelerken Cenab-ı Hak ona o dönem inen bir ayette وَلَا تُحَرِّكْ بِهِ لِسَانَكَ لِتَعْجَلَ بِهِ. Lisanını kımıldatıp durma, acele etmek için onu edinmek üzere. İnne aleyna cem'ahu. Onu cem etmek, toplamak, yani sen bunlardan bir tanesi eksik kalır, unuturum korkularıyla bir an önce ivedi almak istiyorsun ve hemen diline dökmek istiyorsun. Hayır, müsterih ol, bu süreç daha yıllar yılı ilerleyecek, sen rahat ol. Biz sana onu okumak istediğinde senukri'uka felâ tensa, okutacağız, unutmayacaksın dedi Allah Azze ve Celle. Ve onun bu telaşını, rahat ol, Kur'an'ı eksiksiz cem etmek bizim işimiz. Sürecin vahiy aldıktan sonraki tarafı da bizim işimiz. İnne aleyna, yani Resulullah sanıyor ki bana kaldı bundan sonrası. Hayır, inne aleyna cem'ahu. O kaygı telaşla ivedi bir biçimde Kur'an'ı öğrenmeye sevk etti. O bakımdan ivedilik çeşitli duyguların tesirinde ortaya çıkan bir şey.